Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Star Wars Galaxy of Heroes'i oynayacağız. Başlayalım isterseniz. Şimdi oyun şöyle bir şey. Hemen karakter ekranımız yüklensin. Star Wars'un filmi, dizisi, işte çizgi romanları, bütün evrendeki bütün karakterler burada var. İşte çizgi filmidir fark etmez. Bütün hepsi burada var. Şimdi ben şu anda iyi taraftayım. Tabii pardon. İyi kötü karışık ama şu anda bende sadece iyi taraf var. Çünkü şu anda başta iyi tarafla oynayabiliyorum. Hemen gösteriyorum. Aydınlık tarafla oynayabiliyorum. Bunu bitirdiğim zaman yanlış hatırlamıyorsam karanlık tarafa geçebiliyorum. Veya belirli karakterleri toplamak zorundayız. 3-4 tane karanlık taraf kahramanı toplayınca karanlık tarafın senaryosunda oynayabiliyoruz. Şimdi enerjimiz var savaşlara girmek için. Benim şu anda 88. Elmasımız var bazı şeyleri satın almak için. O da 102. Şimdi Chewbacca var. Neymiş bu arkadaşımız? Bizim arbaletinden lazer çıkıyor ve Wookiee öfkesi diye bir şey var. Bu Wookiee öfkesi sayesinde zaten tank olan asker, hemen hasarlarını da arttıralım. Zaten tank olan asker bütün saldırıyı kendine çekiyor. Yani düşmanlar size saldıramıyor. Jedi Konsolos var. Bu bir Jedi. Özelliklerini şöyle göstereyim. Işın kılıcıyla normal vurabiliyor. Bir de Jedi iyileştirmesi var. Bu da askerlerinizin canını arttırıyor toptan olarak. Bu sonuncuları açmadım. Zaten demiştim tutorial kısmını bitirdim. Hemen açtım diye kaydı. Klon var. Klon çavuş. Bu pek bir işe yaramıyor. Bir normal saldırısı var. Bir de bastırma ateşi, bu sayesinde de herkese vurabiliyorsunuz. Görevlere girelim. Taraf 1C. Şimdi bir görevlerimize bakalım. Karakter seviyesini arttır yaparım. Ha, yapılır onlar. Hemen git diyelim. Şimdi olası ödüller tabii kazanmayabiliriz de. Şunları kazanacakmışız büyük ihtimalle. Ki kazanırsak da iyi olur. Karakterlerimizi geliştiririz. Başlayalım. Şimdi Chewbacca'yı tank olarak başlatayım. Saldırı başlasın.
Herkese saldır hacı abi. Çok güzel. Allah Allah. Kardeşim niye kaçırıyorsun ya? Hiç mantıklı değil. Vur hocam. Bu arada şurada bir işaret var. Hemen şey yapayım. Diyor ki bu yeşilin üzerinde beyaz ünlem kritik hasar artışı diyor. Bize vurduğu anda %50 daha fazla vuruyor. Tabii vurabilirse çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu 3 kademeden oluşuyor. Tabii ileride bu kademeler artacak. Şu anda biz birinci kademedeyiz. Pardon, ikinci kademedeyiz. Öyle. Hepsine vuralım. Orada son tura girmeden herkesin canını arttıracağım. Çok güzel. Sen vur usta. Bu arada klonları Star Wars'ta daha çok beğeniyorum ya. Stormtrooper'lardan daha iyi savaşıyorlar. Yani benim gözlemlediğim bu. Tabii sizin fikirleriniz nedir bilemiyorum ama şurada klonlar daha iyi savaşıyor. Ne vuruyorsun lan? İndirin küçük enişteyi. Güzel. Tamam. Bu baştaki bölümler kolay tabii de. Yani ilerlediğimiz zaman biraz sıkıntılar çekeceğiz. Tamam tamam. Gerek yok. Dur ben ödülümü aldım ya. Vermiş, tamam. Şimdi bu abimiz tank olduğu için bence geliştirmek güzel olur. Da hasara gerek yok bence ya. Hasarı Jedi'ye verelim. Da bu veremiyormuşsun. Neyse fark etmez ya. Birine kilitleyerek direkt. Şimdi bunu açınca bu arttır hocam. Seviye var. Bunun seviyesini arttırsam mı? T2 Droid'den 5'e kadar çıkarabiliyormuşum. Güzel. Param var zaten. Evet, gücümüz, çevikliğimiz, her şeyimiz artmış. Tamam.
Chewbacca'yı açalım. Tabi bu klon savaşlarındaki yani biraz daha güçsüz. Özellikle bu Star Wars'un 4. ve 5. filminde daha güçlü. Ki hali 1, 5. Usta sana 3 versek de bir de klonu geliştirsek. Çok güzel. Evet. Bunu tak. Sana bunu da vereyim. Çok güzel. Klon kaldı. Klonu da geliştirebilirsek tabii. Biraz üvey evlat gibi kaldı ama geliştiririz. 3. Hemen görevlendirelim. Evet, buna pek bir etki etmedi. Geliştirdik ama. Aman, geliştirme slotu açılmış. Hemen senin de çeviklik, güç, taktik. Hemen geliştirelim. Karakterlerle ilgili her şeyimiz tamam. Aydınlık taraf, mağaza. Bu mağazada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle hemen açılsın da göstereyim size. Şimdi bronz veri kartı, işte mega paket, krom mega paket falan bunlar var. Bunlardan şöyle bir şey kazanabiliyorsunuz. Hatta bir tane yapalım mı acaba? Bunları kazanabiliyorsunuz. Yani ki bence bir yapalım. Ulan 250 de verdik ya. Bu ne lan? Karakter yok mu? Dur hocam. Lan kendimi boşa vermiş hissettim lan. Ay anasını ya. Bir sürü para gitti. Heh, çok güzel. Maşallah maşallah. Lan ben de bir usta Windu falan çıkar zannettim ya. Tüh, kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bu bir ilk izlenim videosu olsun. Devamını atarım ya. Devam bölümü olarak atarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.